Safe, successful duck season. Rest of the
Yes.
Doğada Yaşam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, tanıyorsunuz beni. Bugün e, ekip arkadaşlarımızla Ethem abiye konuk olduk. Avla ilgili kısa bir söyleyiş ve en son atmış olduğumuz e, ördek avının dördüncü bölümünde yorumlar kısmına yazdığınız mantar aparatıyla ilgili kısa bir açıklama yapacağız. İlk önce size Ethem abiyle tanıştırayım. Abi merhaba.
Merhaba kardeşim, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Seni bir kısa bir tanıyalım abi.
Ben Ankara'da ikamet ediyorum. Yaklaşık on beş senedir avcılık hobisiyle ilgileniyorum. Emre kardeşimle de yaklaşık altı yıldır tanışıyoruz. Birçok av gerçekleştirdik. Balık avı olsun, kara avı olsun. Özel sektörde çalışıyorum. Fırsat bulduğum her zaman diliminde de avcılık ve doğayla iç içe olmaya çalışıyorum.
Peki abi, av ile ilgili ve avcılıkla ilgili bir, bir özet geçebilir misin?
Var. Var tabii ki var. Ee, ben Emre avcılığın bir kültür olduğuna ve nesilden nesile aktarılan bir e, duruş olduğuna inanıyorum. Tamam mı? Devletten av tezkeresi alan, bir silah ruhsatı alıp bir silah alan, e, meralara çıkıp atış yapan herkes avcı değildir. E, doğaya saygısının olması lazım. Avladığı hayvana saygısının olması lazım. Ne avladığını bilmesi lazım. Yani bu kültürü yaşaması lazım. Birisine avcı diyebilmemiz için önce bu kültürün bir parçası olması lazım. E, ve avı da gerçekten vicdani esaslara dayanarak yapması lazım. Yani tanınan sezonsal sürelerin haricinde e, mevsim değişikliklerinden dolayı çoğumuzun başına gelmiştir. Meraya çıktığımız zaman özellikle bıldırcın avında yavru bıldırcınların uçtuğunu hepimiz görmüşüzdür. Daha tüyünü dizmemiş. O yüzden vicdani esaslara dayanılarak avcılık yapılması gerekir. Bence avcılık budur.
Yani av ile avcının arasındaki mukayeseyi edebiliyorsanız eğer, doğru ilişkiyi kurabiliyorsanız avcılık odur diyorsunuz.
Evet, doğru ilişkiyi kurmak lazım. Evet.
Peki hani ben seni tanıyorum uzun zamandır. Ördek avını özellikle hani seçmendeki şey nedir? Bununla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Ee, şimdi aslında bütün avlı, av, av sezonundaki avların hepsinin farklı güzellikleri ve değerleri var. Ama e, ördek avı sarf edilen yoğun efordan dolayı, doğayla gerçekten ciddi anlamda baş başa kalıp o zorlukları yaşamaktan dolayı ve kurgusu gereği bir satranç oyununa benzemesinden dolayı beni çok cezbediyor. Bizim ördek avındaki hedef avımız, yani hepimizin herhalde bütün ördek avcılarının aynıdır. Yeşilbaş erkek ve dişi. Bu hayvanların çok kurnaz olması, tamam mı? Ve e, Bu avı oluşturan komponentlerin gerçekten eksiksiz bir şekilde oluşturulması gerekiyor. Eğer bunlardan herhangi bir tanesini hatalı yaparsan, gümeni yanlış yaparsan, mührenin dizilimini yanlış yaparsan veya gümende bir problem varsa, görünüyorsan, doğal değilse bu hayvanı kandırman mümkün değil.
Evet.
Ve bunu başarmak da gerçekten çok zor. Yani e, kandırabileceğiniz aslında bir sürü ördek çeşidi var. Kaşık gagalar olsun, işte behri veya çamurcun grupları olsun. Bunlar dalan, işte kolay kanan hayvanlar ama bir yeşilbaş erkek ve dişisini avlamak gerçekten çok zor. Ee, ben de benim için ördek avını cazip kılan unsurlar bunlar. Ee, hedefimizdeki hayvanın çok kurnaz olması ve bütün komponentleri eksiksiz yerine getirmemiz gerekmesi. Kaldı ki ördek avı biliyorsun çok meşakkatli olmasının yanı sıra bir de pahalı da bir avcılık dalı. Çünkü ekipmanlarının da sağlam olması gerekiyor. Yani yeri geliyor eksi on sekiz yirmi derecelerde karın, buzun, suyun içinde efor sarf ediyoruz ve hareketsiz kaldığımız bir av şekli. O yüzden e, bu av e, komplike ve yani gerçekten tüm unsurların hatasız yerine getirilmesi gereken bir av.
Peki
Benim için cezbeden kısmı bu.
güme avcılığını mı tercih ediyorsun yoksa parlama avcılığı mı? Hani sen biraz daha stratejik e, yaklaşıyorsun olaya.
Ee, tabii şimdi ör... Tabii tabii tabii. Şimdi ördek avının biliyorsun ki aslında çoğu ördek avcısı da bilir. Birkaç tane metodu vardır. Parlama avı yapabilirsin. Veya işte sabah geçitlerinde, yani işte hayvanın yatmaya, yemlenmeye gittiği noktaları tutarak o geçit avcılığında atış yapabilirsin. Ee, bir de güme avcılığı yapabilirsin.
Evet.
Güme avcılığındaki unsurlar beni cezbediyor. O yüzden tercih ettiğim şey o. Yani açıkçası illa ördek vuralım edelim kısmında değiliz. Ekip olarak biz hani o verdiğimiz mücadele bizi mutlu ediyor. O yüzden güme avcılığı kesinlikle.
Ee, abi şunu soracağım. Şu anda pandemiden dolayı hafta sonu av biliyorsun yasak.
Hı hı. Evet.
Bir hafta içi çarşamba günü müsait olursan ava gidiyorsun veya gidiyoruz.
Evet.
Çarşamba günü ava hani salı günü bir hazırlık yapıyor musun yoksa çarşamba günü sabahtan direkt gidiyor musun? Ee, veyahut da nasıl bir e, şey yol izliyorsun hani?
Güzel. Gü- çok güzel bir noktaya değindin. Ee, yani yeri geliyor ki yüzlerce kilometre mesafeleri birkaç gün öncesinden defalarca gidip gelerek önce bir mera araştırması yapıyoruz. Gidiyoruz, e, avlanmayı planladığımız merada ki popülasyonu bir inceliyoruz. Bu hayvanın o dönemki alışkanlıkları, girip çıktığı koylar, bunların analizini yapıyoruz. İnceliyoruz yani bildiğin sabah ava gider gibi pazartesi günü, salı günü, eğer çarşamba günü av yapacaksak pazartesi günü, salı günü ve belki daha öncesinden o merayı sık sık ziyaret ederek hayvanın alışkanlıklarını, suyun durumunu, bunların hepsini inceliyoruz.
Evet.
O ve onun neticesinde de birkaç gün öncesinden de güme yapacağımız noktaya karar veriyoruz. Ama hayvanın geçiş noktasına göre işte mührelerimizi şu noktaya koyarız, gümemizi buraya yaparız, işte buranın dokusu şu, çalıdan yapalım, dikenden yapalım gibi oranın dokusuna da uygun doğal bir güme olması gerekiyor çünkü. Veya bir şeyden huylanıp huylanmadığını izliyoruz. Çok defa başımıza geldi yani şimdi türlü türlü ekipmanlar var. Yok sandalye gümeler var, yatay gümeler var, gizlenme ağları var. E, acemi olduğum, ördek avı için acemi olduğum dönemlerde belki de hayatımın avını yapacağım bir karlı bir günde üzerime gelen böyle sürülerce ördek ve hatta kaz da geldi bugün.
Yaklaşık iki yüz üç yüz metre mesafeden geri çıkıyor. Üstüme geliyor, dalış yapıyor ve geri çıkıyor. Ya ben sonradan anladım ki aslında işte doğal güme yapmanın öneminin çok büyük olduğunu.
Evet.
O gün e, bir sandalye güme sadece açıp oturmuştum. Ben görünmediğim zaman aslında hayvanın da beni <laughs> görmediğini düşünüyorum ama aslında öyle bir şey yok yani. Oradaki doğal yapıyı bozduğun zaman bile hayvanın, ördeğin ona alışma süreci var. Biliyorsun biz su, su içi gümeler yapıyoruz. O su içi gümeyi yapıyoruz ama hemen ertesi günkü avda bize bir verim sağlamıyor. Ama belki iki hafta sonra hayvan ona alıştıktan sonra o su içindeki gümeyle çok başarılı avlar yaptı.
Doğaya alıştıktan sonra.
Bunlara sen de şahit ol. Önümüze gelip konduklarını biz sen de gördün. Ve gümede başka bir unsur da şu. Yani güme kazılacağı zaman, kazılma diyorum çünkü şundan dolayı, kazmak ve yere yakın olmak çok önemli. O bölüm dörtte iz-, izlediğiniz güme kazılmış bir gümeydi. Yani hazır kazılmış bir yeri biz genişleterek neredeyse yerden on beş yirmi santim yüksekliğinde bir güme oluşturduk ve içinde gayet rahat ediyorduk. Bence bu da çok önemli bir etken yani. Gümenin kazılması lazım. Yer üstüne değil de mümkün olduğu kadar kendinizi aşağıya almanız lazım. Sıfır noktasına almanız lazım.
Kara avında keklik, tavşan, e, bıldırcın sezonunda ben biliyorum hani yetiştirdiğin köpeklerin var, köpeklerinle ava gidiyorsun.
Hı hı.
Peki hani ördek avında su aportu yapan bir e, av köpeğimiz yok. Şu anda yok.
Yok, maalesef yok.
Bulduğunuz ördekleri almak için daha önce bunları sen araştırdığını, geliştirdiğini biliyorum.
Evet.
Nasıl bir sistem uyguluyorsun?
Valla ben de e, bir avcı abimizden öğrendim bu sistemi. E, bir şamandıra ve bir takım kanca kombinasyonu birbirine bağlayarak hem e, mesafe atışı yapabiliyorum hem de işte kancaların e, o vurulan hayvana takılmasıyla kendimi riske atmadan, ki en önemli unsur bu.
Evet.
E, yani çok duyuyoruz. İşte bir de giydiğimiz kıyafetler, boy çizmeleri falan filan. İnsanlar yaralı veya vurulan ördeği almak için suya girip yaralananlar oluyor, hayatını kaybedenler oluyor. Bu çok tehlikeli bir durum. Önce güvenlik ve emniyetimizi sağlamak adına bu şamandıra sistemini ben çok faydalı buluyorum.
Ee, şimdi dilerseniz e, şamandıra sistemini anlatalım size.
Şimdi şamandıra sistemi için Emre, e, öncelikle büyük boy bir şamandıramızın olması gerekiyor. Yaklaşık yedi sekiz santimlik.
Hı hı.
Tercihen küçük de kullanılabilir ama ben atış avantajı sağladığı için ve büyük boy kanca kullandığım için gene sekiz santime yakın üç tane büyük kanca kullanıyorum. Ee, bunu tercih ediyorum. Bunu da çok ince olan misinalarla atmıyorum. Nereden baksan otuzluk veya otuz beşlik misinalarla atıyoruz kopmaması için.
Evet.
Veya ip misina da tercih edilebilir. Mukavemeti daha fazla olduğu için. Ee, sistem çok basit. Kancaları şamandıranın içine yerleştiriyoruz. Zaten bu bir iki defa yaptıktan sonra kendi yerini de buluyor. Yani bir tamir yapmak istediğinizde aslında bütün şamandıraların, bütün kancaların şamandıra üzerinde bir yeri de oluyor.
İzi çıkıyor.
Evet. üç tane iğnemizi oturtturuyoruz.
İğneyi oturttuktan sonra bunu bağlamak için farklı sistemler de kullanabilir ama ben çelik beden kullanıyorum. Bir çelik tel kullanıyorum yani ama tamamen yaratıcılığınıza kalmış bir durum var burada. Şey kullanabilirsiniz, bakır tel kullanabilirsiniz, ince teller kullanabilirsiniz. Mevzu, yani zaten bunun kancanın geri çıkma şansı olmadığı için yukarıdan birbirine bağlayıp boğdurup mevzu kancaları birbirine bağlayabilmek.
Evet.
Çelik bedenin klipsini bir tanesine geçirdikten sonra burada e, resmen boğdura boğdura örüyoruz.
Çünkü bu e, şamandıra sistemini arkadaşlar rica ettiler. Bayağı bir soran oldu. Hani faydamız olsun insanlara.
Bunun en önemli konusu bence güvenlik. Emre, yani e, barajlarda, avlaklarda görüyoruz ki insanlar çoğu zaman vurduğu ördekten ya vazgeçiyor almaktan ya da e, kendini riske atacak hareketlerde bulunuyor.
Evet.
Atıyorum bir tur geçirdikten sonra bir düğüm atabiliriz. Toplaması adına. E, bunu bu şekilde daha sıkı örebiliriz. E, ve gene aynı şekilde şu içeriden bir tane daha çelik beden göndererek buna da bir üçlü kanca takabiliriz.
Anladım.
Veya tam tersi şekilde. Tamam mı? E, bunu mesela gelip buraya da takabiliriz, körleyebiliriz, düğüm atabiliriz. Buradan da oltamıza bağlantısını yapıp en nihayetinde
Buna peki ek bir ağırlık vesaire takıyor muyuz?
hayır, hiç gerek yok.
Kurşundu vesaireydi.
Zaten kullandığımız iğneler çok ağır. O yüzden ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece tavsiyem şu olacak. Bu şamandırayı arkadaşlar bölüm dördü izleyenler hatırlar. Özellikle şu iğneyi.
Evet.
<laughs> Emre kardeşimizin eline batmıştı. Şimdi şu taktığımız seyyar iğnelerin aynı zamanda attığımız mührelerin bazen dalgayla, rüzgarla açılma durumu söz konusu oluyor. Onları da toplaması açısından uçlarına birer tane sıktırma kurşun atıyorum ben. Bunlar alttan geliyor. Bu da e, üstten muhtemelen şu şekilde çapa görevi görüyor. Şu şekilde geliyor.
Evet.
Ve mutlaka bunu atıp e, misinanızı yürüyerek ördekle aynı hizaya getirdiğiniz zaman almama ihtimali yok.
Yani olta ve e, şamandıranın arasında kalan misina ördeğin tam e, üstünde olması lazım.
Evet, evet. Yani ördeğin tam üstüne veya arkasına atmanıza gerek yok. Ördeğin ilerisine atıp kenarda yürüme şansınız varsa bir şekilde mutlaka şeyi alıyorsunuz.
Evet.
Ördeği alıyorsunuz. Ha, bunun bir handikapı var. Aklınızda bulunsun. Ben de tecrübe ederek yaşadım. Eğer buzlu bir ortam varsa, yani suyun üstünde bir donma varsa, eğer iyi donduysa bu sistem çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Atıyorsunuz, sekiyor, başka yerlere gidiyor ve çekerken de misinanın buz üstünde yaptığı izi takip ediyor.
Evet.
Yani bunda isabeti buz üstünde sağlayamıyorsun. Bu bildiğin kızak gibi E, şeyi buzun üstünde geliyor.
Peki
Yeni oluşan, özür dilerim, yeni oluşan bir buzda da sıkıntısı şu. Attığınız zaman tak diye buzun içine sıkışıyor.
onu diyecektim, onu soracaktım.
Evet, buzun içine sıkışıyor ve e, o noktada da ya mantarınızı, ekipmanınızı kaybediyorsunuz ya da buzun çözülmesini <laughs> beklemeniz gerekiyor. Yani başka bir şansınız kalmıyor. Sularda, derin sularda ama kesinlikle çok işe yarıyor. Hatta boy çizmesi kullanmayan arkadaşlar için sığ sularda da çok fazla işe yarıyor yani. Sistem bu. Çok basit. İki tane çelik tel, çelik beden, iki tane küçük kanca, üç tane büyük kanca.
Maliyet olarak toplam ne kadar bir maliyet var?
Valla Emre, şu andaki güncel maliyetini bilmiyorum ama ben çok e, önce yani bulabilir.
Yani elli altmış lira gibi bir şey mali olabilir mi?
E, emin değilim. Yani şu kancalar pahalı. Fiyat olarak pahalı. Sanıyorum ki tanesi şu anda on on beş lira civarındadır. Yani üç kanca kırk beş lira. Mantar, tel onlar zaten çok büyük para tutmayacaktır.
Evet.
kırk beş elli liralar belki biraz daha üstüne mal edebilirsiniz. Ama güvenlik için kesinlikle ördek avı yapan birisinin eğer aport yapan bir köpeği yoksa kesinlikle yanında bulunması gereken bir ekipman. Hatta yedekli olması lazım çünkü daha önceki videolarda görmüştünüz arkadaşlar. Kopabiliyor.
Aynen.
Kopabiliyor. Yani soğuk havalarda misinanız özelliğini kaybedebilir. Atış yaptığınız zaman ekipmanı kopartabilirsiniz.
Evet değerli arkadaşlar, bugün de kısa bir sohbet yapalım. Size faydamız olsun istedik. Geçen sefer yorumlarda çok bahsedildi şamandıra sistemi. Öncelikle bu bilgileri bize verdiği için abime ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yarın da malum çarşamba, biz de ördek avının beşinci bölümünün çekimleri için hazırlıklarımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi yarın ava gideceğiz. Kısmet olursa. Arkadaşlar bize destek için videomuzu izlerseniz, merak ettiklerinizi yorum kısmına yazarsanız elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırız. Buradaki tek amacımız bu hobiyi bizden sonraki nesillere aşılamak. Faydamız olabiliyorsa ne mutlu. Tekrar Ethem abime ben teşekkür ediyorum burada. Doğada kalın, hoşça kalın.
Successful duck season. The rest of our labor probably will be here.
I
Kill one, but was it the one you named it?
Yes.
Okay. All right.